Hoş geldiniz arkadaşlar. Sıra geldi Balık burcuna. Son burç. Bakalım Nisan ayında balık burçları ne yaşayacak? Eyvah, fırlayan kartlar. Sabırsızlık ve eli kolu bağlı. Evet, balık burçları Nisan ayında neler yaşayacak? Başlamadan önce kanalıma abone olup zil butonuna da basarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca FSA Tarot Instagram sayfamda izlerseniz memnun olurum. Oradan bana özel bakımlar için ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımı yeni açtım. Destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Evet, bakalım Balık burcu neler yaşayacak. İnşallah iyi şeyler yaşar. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Dünyamız büyük bir kaosun içinde. Bir hastalık insanların ölümüne sebep oluyor. Burada bizim üstümüze düşenler var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yetkililerin uyarılarına dikkat edelim lütfen. Ki selamete çıkalım bir an önce, atlatalım bu hastalığı. Bir olma zamanı, üstümüze düşeni yapma zamanı. Ki bu sıkıntıdan bir an önce kurtulalım. Her şey gibi bu da geçecek ama ne kadar tedbirli olursak o kadar çabuk atlatırız umarım. Evet, sihirbaz tarotumuz bakalım Balık burcu için ne söylüyor? Evet, Balık burcu Nisan'da neler yaşayacak?
Umarım iyi şeyler yaşar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tabii ki benim de. Benim de dileğim var. Kanalım tutulsun. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Evet, bakalım. Melek kartlarımız neler söylüyor? Tarot melek kartlarımız Balık burcunun Nisan ayında neler yaşayacağını söyleyecek bize. Evet. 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 Balık burcu da tartışmayla açtı kartları. Balık burcunun da bir tartışma gündemi var. Bir şeyler hakkında tartışmalar var. Yıkıcı değil ama çok büyük tartışmalar değil ama normal tartışmalar. Bu sanki parayla ilgili tılsımların dokuzlusu çıkmış. Evet, tılsımların dokuzlusu. Bu iyi bir kazançtır, iyi bir paradır. Bu aileyi ilgilendiren bir para. Aileye gelecek bir para. Belki de miras olabilir. Belki bu yüzden bir tartışma yaşanabilir. Ama sevgililer kartı çıkmış. Yakın ilişkiler kararlarına dikkat Kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık demiş. Bir yerde de karar kartıdır sevgililer kartı. Karar vermesi gerekiyor bir konuda. Bu para konusunda da olabilir. Eğer bekarsa aşk konusunda umduğunu buluyor. Yani hayatının insanını buluyor. Burada kadın erkek belli değil tabii ki, ama parayla ilgili olduğu için karar vermesi gereken bir konu var bu parayla. Aşk konusu da olabilir tabii. Savunmaya geçmiş, değneklerle gidiyoruz. Savunmada bir şeylerden korkuyor, yaralanmaktan korkuyor, baş ağrıları çekiyor belki de. Daha önceden yaptığı bir yanlışın tekrarlanmasından korkuyor. Daha önce yaşadığı ya da yaralandığı bir olayın tekrarlanmasından korkuyor. Toprakların kraliçesi çıkmış. Toprak kraliçesi sağlamcıdır. Kendini sağlama almak istiyordur. Belki. Koltuk sahibi, sağlam, oturduğu yerin sağlam olmasını istiyor. Kraliçe söz sahibi olmak istiyor. Kupaların üçlüsü çıkmış. Bir kutlama var. Bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Bir kutlama var. Parayla ilgili bir kutlama var. Korkular var ama bu korkular yersiz diyor. Çünkü parayla ilgili bir kutlama var. Para konusunda söz sahibi olacak. Evet. Tılsımların dörtlüsü çıkmış. Elindekini kaptırmak istemiyor. Elindekini vermek istemiyor. Ya da parasını vermek istemiyor. İçine kapanmış. Kendini kapatmış. Sanki burada biraz bencillik çalıştırıyor. Vermek istemiyor. Güç kartı çıkmış. Kendini çok güçlü hissediyor ya da hissedecek bu devirde, bu arada. O parayla belki güçlenecek, güç sahibi olacak ya da güç sahibi olmak istiyor. Paramı vermem diyor. Ben onunla güç sahibiyim diyor.
Havaların ası, parlak bir fikir ve ilham. Bu durumdaki gerçeği görme zorlu bir başlangıç diyor havaların ası. Parlak bir fikir, bir ilham, gerçeği görme, zorlu bir başlangıç, bir başlangıç yapacak. Bu başlangıç mantıklı bir başlangıç olacak. Havaların ası kılıç kartlarına denk geliyor. Kılıçların ası zafer kazanmaktır. Bir yerde zafer kazanacak çünkü kendine olan güveni geliyor. Kendini çok güçlü hissedecek. Şu ara bir şeylerin ağır gittiğini düşünüyor. Para yetmiyor diyor. Ya da sürpriz bir gelişme var. Paraları biriktirmiş ama para yetmiyor diyor. Yine de yetmiyor diyor yani. Ektiklerini biçmiş, biriktirmiş ama yetmiyor diyor. Az geliyor diyor. Azize parayla ilgili bir sır ortaya çıkacak belki de. Sürpriz bir gelişme var. Azize kutsal biri olduğu kadar, güçlü biri olduğu kadar da sırların habercisidir. Azize gizli sırların habercisidir. Gizli şeyler ortaya çıkabilir. Bir şeyler duyulabilir. Çünkü sürpriz. Büyücü çıkmış. Baş melek Raziel hazırsın diyor. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetlerini ve kaynakların var. Hayal, hayat büyülüdür. Hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetlerini ve kabiliyetini ve kaynaklarım var. Yani evet param yok diyorsun ama aslında param var. Demek ki saklı gizli bir para var. Bir yerlerde saklanmış bir para var. Evet, ben bundan bu anlamı çıkardım. Gizli, bilinmedik yerde bir parası var. Ve bu para sanki birdenbire meydana çıkacak. Bakın tılsımların prensi çıkmış. Sağlam ayakları yere basan, hiçbir birdenbire ortaya çıkacak bir haber, bir para haberi, tılsımlar çıkmış hep. Bir haber beklenmedik bir anda. Şu an kendini çok kötü hissediyor. Uykusuz, huzursuz geçiriyor.
Gizli gizli düşünüp ağlıyor olabilir. Gizli gizli düşünüp pişmanlık duyuyor olabilir. Huzursuzluk, kılıçların dokuzlusu, çok huzursuz geceler geçiriyor. Belki de ortaya çıkacak şeyler için. Uyanış baş melek Gabriel çıkmış. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli diyor. Bir uyanışa geçiyor belki de. Bir şeylerin farkına varacak. Uyanacak, uyanacak, kendini toparlayacak. Kendi farkına var diyor. Evet. Bir yatak görünüyor. Bir dinlenme görünüyor ya da bir rahatsızlık da olabilir. Ya da bekleme süresi de olabilir. Çok huzursuz, uykusuzluktan sonra bir rahatsızlık da olabilir. Ama hani savaşa hazır bekliyor gibi de görünüyor. Beklemede. Evet, kapatmış kendini. Kendini yiyip bitiriyor. Kafasında bir sürü kuşkular var. Evet, çok huzursuz. İkilemler var kafasında. Çok büyük ikilemler var kafasında. Kendini yiyip bitiriyor. Mantıksal olarak kendini yiyip bitiriyor. Toprak şövalyesi çıkmış. Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Kararlarını, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Yani bir an önce diyor ne yapılması gerekiyorsa yap. Bu bağlılıktan kendini kurtar. Bu kararsızlıktan kendini kurtarman gerekiyor diyor. Bir an önce harekete geçmen lazım diyor. Bir şeyler yapman lazım diyor. Bu mantık olarak da. Bu hani dedim ya, kadın erkek fark etmiyor. Herkes kendine uyanı alsın. Ben burada kolektife bakıyorum. Herkese uymayabilir.
Hani ev içinde bir huzursuzluk olabilir, iş yerinde huzursuzluk olabilir. Belki bekar biri ilişkisinde huzursuzdur. Yani bayağı bir huzursuzluk var. Güç kartı var. Gücünü, kuvvetini kazanacak ama güç kuvvet geliyor. Kendini güçlü hissedecek. Ama bakın her şeyi gömmüş, kılıçların onlusu. Yani balık burcuna kılıçlar o kadar şu ara çok sık çıktı. Çok kötü. Her şeyin bittiğini, çok yorgun düştüğünü, her şeyini kaybettiğini, sırtından yaralandığını, vurulduğunu, öldüğünü düşünüyor. Ama diyor ki yok, her şey bitmedi. Henüz daha ileride aydınlık var. Bir şeyler tamamlanmış. Çünkü yeni bir başlangıç var. Hayalci, inançta bir sıçrama, hayallerini takip et diyor. Beklenmedik fırsat var kapıda diyor. Her şey bitmedi diyor. Yani bitmedi. Henüz daha bir şeyler bitmedi. Çok karamsar. Çok karamsar. Evet, bakın ailede bolluk, bereket, aileye bolluk, bereket geliyor. Bolluk, bereket olacağı zamanlar yaklaşmış. Sanki Nisan'ın sonuna doğru sıkıntılar bitecek. Bu maddi olabilir sıkıntılar. Manevi de maddi de sıkıntı olabilir. Aile içinde de olabilir. İş konusunda da olabilir. Şu ara herkesin hayatında zaten çok büyük sıkıntılar var. Herkes bir kriz yaşıyor. Herkes bir sıkıntı yaşıyor. İmparator çıkmış. İmparator ve imparatoriçe. Bolluk bereket dedim. İmparator da söz sahibi biri, mevki sahibi biri. Belki bir koltukta sağlamcı oturuyor. İnatçı, dediğim dedik. Ki balık burçları genelde böyledir. Ama bir zafer var dedim ya. İmparatorluğunu ilan edecek. Bu bollukla, bereketle imparatorluğunu ilan edecek. Çünkü ateş altılısı, bir başarı, bir zafer kutlaması var. Komutan zafer kazanmış, savaştan dönüyor. Yani bir savaştan başarıyla çıkacak balık burcu. Kadın ya da erkek. Bolluk, bereket kapıda.
Kavga var. Bayağı bir mücadele var. Bu mücadelede sanki balık burcu insanları avantajlı konumda. Rakipleri var. Ama bu rakiplerini alaşağı edecekler. Çünkü kendileri çok daha sağlam bir zeminde ve yüksekte. Mücadeleyi kazanacaklar. Bir anlaşma yapıyorlar. Evet, anlaşma yapıyorlar. Tılsımların ikilisi çıktı. Bir anlaşma kartı, bir karar kartı. Şu an ne olacağını bilmiyor ama bence bu mücadeleyi kazanıyor. Hava onlusu çıkmış. Yine kılıçların onlusu. Zor bir durumun sonu. Değişim var. Her şey yoluna girmesinin zamanı. Evet, onlar tamamlanmadır. Burada da demiştim, her şey bitmedi. Burada da diyor hava onlusu, her şey bitmedi. Yeniden umut var, yeni şeyler var. Mücadeleni kazanacaksın, anlaşmanı yapacaksın. Evet, bakın dünya kartı çıkıyor. Çok güzel günler bekliyor. Çok güzel günler kapıda. Güzel kapılar açılacak. Değneklerin kraliçesi çıkmış. Değnek kraliçesi ateşli yapıda bir insan. Açık tenli, mücadeleci ve toprak yedilisi. Belki böyle biri bir kapı açacak. Belki böyle biri bir şeyler getirecek. Böyle birinin sayesinde ya da böyle biri balık burcu. Toprak yedilisi çıkmış. İyi ekilmiş tohumlar harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Bekleme kartı, toprak yedilisi, bekleme kartı. Burada da çıkmıştı. Tılsımların yedilisi. Ektiklerini biçiyor. Biçiyor, ektiklerini biçecek. Güzel kapılar açılacak. Ama sanki balık burcunda bir doyumsuzluk var. Elindekilerinden memnun değil. Az geliyor gibi. Bakalım kehanet kartlarımız ne diyecek?
Evet, birleşme var. Kartal çıkmış. Birleşme. Hava kararmış bayağı. Bilmiyorum net görüyor musunuz? Ben bir ışığı yakayım, kusura bakmayın. Evet, fark edemedim. Havada uçan bir kartal. Bakalım anlamı nedir? Evet. Kartal gökyüzünde uçan bir kuş. Kuvvetli bir kuş. Evet, şarjım da bitmek üzere. Vücudunu mümkün olduğunca gevşet diyor. Bilinçli nefes alıp ver. Dikkatini birleşme, yaşadığın yaşam formuna odakla diyor. Yani yaşadığın duruma odaklan diyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.